Sarılırdı bana. Yanaklarını öperdi. Ama ben sarılacak şimdi kimsem yok. Hep annem derdi. Annem demesini özledim. Umudum, onurum ölem. Onurum ölem, umudum ölem. Bu nasıl acıydı bize verdiniz yavrum? Yavrum! Kuzularım, güvercinlerim.
Acaba şu yoldan gelecek mi geri? Pencereden bakıyorum. Ama yok. Mehmet'le çok şey bildik. Mehmet farklıydı. Hayatı hoşgörülü.
Hiç yapmadığım bir şey yaptım. Dilim tutulmadı. Baba dedi, ben de gidebilir miyim dedi. Şurada duvara yaslandı, elini duvara koydu. Baba ben de gidebilir miyim dedi.
Nedir bu kızılca kıyamet? Kan gövdeyi götürmüş burada. Ey dünyayı hor gören ölüm! Krallık ilinde bir şölen mi var da birden kana boyadın bunca şanlı insanı?
Hamlet'i ve diğerlerini kanlar içinde yatarken gören Norveç prensinin sözleriydi bunlar.
on Ekim günü kendisi ya da kalbi Ankara'da barış yürüyüşünde olan insanların aklından benzer bir igenme geçmiş olmalı. Krallık ilinde bir şölen mi var? Ekimlerden bir gece. İstanbul, Adana, Çanakkale ve Kütahya, Diyarbakır ve İzmir, Samsun ve Malatya. Barış katarlarına dizilen insanlar, yol kumanyaları, karton kutularda meyve suları ve hayır dualarıyla üflenmiş börekler, poğaçalar. Mont ceplerinde pet suyu ve yedek sigara.
Kaldırıma yanaşmış otobüsler, tren garları, geç kalanları bekleyen yoldaşlar, pankartlar ve bayraklar, bir güzel sesin peşine mırıldanan şarkılar, haykırarak marşlar. Memleketin dört yanından Ankara'ya giden aydınlık başlar.
dokuz Ekim gecesi işçiler, öğretmenler, mühendisler, doktorlar, öğrenciler, işsizler, tekmil emekçiler.
Bu ülkede insanca, kardeşçe bir arada yaşamak istiyoruz diyen, kahrolsun emperyalizm diyen, yaşasın halkların kardeşliği diyen.
E, dört örgütün düzenlediği eylemde e, tüm gücümüzle yerimizi alacağız.
Biz e, on Ekim'de Ankara'da olacağız.
seksenlerin doksanların karanlık ortamlarına girmemek için.
E, Herkesi bu seferberliğe davet ediyorum. E, ve halklar kazanacak diyenler adına
bütün Aleviler alanlarda olacağız.
Toplumsal taleplerimizi ve ülkede barışın tahsis edebilmesi için hem üyelerimizi hem de bizim yoldaşlarımızı Ankara'da Suriye meydana davet ediyoruz.
Daha fazla eşitlik, daha fazla demokrasi.
Yeniden ve kanla yazılan bir tarihle karşı karşıyayız.
Kürtlerin özgürleşmesi için, emekçilerin özgürleşmesi için, kadınların özgürleşmesi için
sağlıklı olma hakkına sahip çıkıyoruz.
İşçilerin, emekçilerin, kadınların, gençlerin, emekçi halklarımızın büyük bir buluşmasını gerçekleştireceğiz.
Kardeşlik, eşitlik, özgürlük e, taleplerimizi ifade etmek üzere bu ortak etkinliği düzenlemekteyiz.
on Ekim iki bin on beş günü sonsuz nefretle lanetlenmiş iki kara gölge. Çantalarına doldurdukları ölümü Ankara'ya neşe içinde gelen insanların üzerine saçtılar. Yere serilmiş canlar, yaşama son birkaç nefeste tutunanlar ve onlara yardım için çırpınanlar. Kara katillerin şarapnellerinden sonra polisin zehirli gazıyla boğuldular. Dört koldan tanık olduk buna. Orada olmayanların önüne fotoğraflar, videolar düştü. Ne kadar kara bir kin, ne kanlı bir düşmanlık. Yaşadıkları ülkenin başkentinde, güvenlik ve istihbarat açısından devletin en güçlü olması beklenen yerde. İhmalle teşvikin koyun koyuna yaptığı bir katliamla kırıldı insanlar. Başka bir dünyanın zehirli kiniyle bizim kardeşlik soframıza saldırdılar.
Nasıl kalkacağız altından? Yitirdiklerimizin çiçekli mezarları ve onlara dair anılarımız tazeyken nasıl derleneceğiz? Anılarımızdaki umutlarımız ve korkmaz yoldaşlarımız için. Onlar için derlenip hepimiz için direneceğiz. Daha iyi bir ülke için yere düşenlerin toprağından daha iyi bir ülke kurmak için.
Korkmaz'la orada buluştuk. Oğlum e, Denizli'de Ege bölgesi sorumlusu olarak Denizli'den gelmişti. Baba, anne barış eylemine gelin orada buluşalım demişti. Bizi barış eylemine çağırdı.
Kurban fidanlar. Ana kurban niye yatıyorsunuz kalkın? Ana kurban niye yatıyorsunuz? Ana kurban niye kalkıyorsunuz?
Barışa gelmiştik. Bir devrim türküsüydük, bir devrin öyküsüydük. Vurulup düşerken bile cesaretin ölçüsüydük.